Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız teyzem? İyisiniz inşallah. Siz de iyisiniz amca. Allah iyilik versin. Hoş bulduk. Nasılsınız? Delikanlı sen nasılsın? Ne yapıyorsun? Pazarcılığı mı öğreniyorsun? Baba olmayınca satabiliyor musun?
Çekirdeğe yakışıyor Sayın Valim. Aynen.
Selamun aleyküm. Yok iyisiniz. İyi hamdolsun. Bir dedik halatı soralım. Siz de iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi hamdolsun.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz hamdolsun. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Zahmetiniz.
Ya niye? <laughs> Çok teşekkür ederim.
Sayın Valim hoş geldiniz. İyi günler, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi günler. Allah. Mersin'e özel olarak şu şirkette işte. Eğer hediyemi kabul ederseniz buyurun.
Yok yok. Yok, olmaz olmaz. Sen sat. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Sağ olun. Ne oldu?
İyisin ama.
Hamdolsun duacım sağlığınıza.
Ya işte bu kadar gönlü zengin benim hemşerim.
Estağfurullah. Tabii ki her zaman gibi.
Vallahi. Merhaba.
Efendim ben buralı değilim. Ben emekli savcıyım, avukatım.
Öyle mi sen?
Tesadüfen memleketinize geldim.
Allah razı olsun.
Halkın içinde olabilendir. Dertleri bizzat dinleyebilendir. Sizi yüreğimle tebrik ediyorum.
Allah razı olsun. Sağ ol. Çok memnun oldum.
Kusura bakmayın.
Ne, ne kusurum?
Onun için, onun için yolunuzu kesmek durumunda kaldım.
Çok memnun oldum. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Alışkın olmadığımız bir tavır.
Vallahi hep böyleyiz. Geldiğimizden beri bence de böyle olması.
Bana rahmetliyi anımsattınız. Rahmetli valimiz vardı ya, şu halk içine giren.
Ee, Allah mekanını cennet etsin.
Yazıcıoğlu rahmetliyi anımsattım. Allah ömürler versin.
Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ olun Sayın Savcım.
Başarınızın devamını dilerim.
Sağ olun.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Nasılsınız? Allah'a şükür. Selamun aleyküm. Nasılsın, iyi misin?
Hoş geldiniz.
Şu gezmeniz var ya, çok güzel bir iş ya.
Allah sizden razı olsun.
Evet.
Sağ olun.
En azından ya valimiz geziyor, ilgileniyor, bakıyor diğer şeyimiz oluyor, rahat oluyoruz.
Tabii tabii.
Evet.
Kesinlikle.
Allah'ım sizi başımızdan eksik etmesin.
Allah razı olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Nereden geldin? Selamun aleyküm. İşlerimiz de inşallah. Sen de bu şeyler. İyi hamdolsun. Siz nasılsınız? Allah razı olsun. Sağ olun. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sizi gördüm daha iyi oldum.
Ben de daha iyi oldum ya. Yakışıklı. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Şöyle.